Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi az önce Melekler Tepesi'ne çıktık. Aslında daha tepe var. Var. Tamam be dur. Şurası var. Ben şuraya kadar çıkarım. Bedir Savaşı. Allah. Şurası çok ufak, burada böcekler falan. Şu an ufak böcekler var yerde. Hadi bakalım dönelim.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Kayıt devam baba. Kayıt devam. <laughs> Aşağı inince. Normalde mota toprak götürecektim. Ama birinden duydum. Babası. <laughs> Şöyle. Bak. Ee, bizi bir ablanın babası götürmüş kum ve babası rüyasında kabus, kabuslarda işte tepeyi görmüş, kumu görmüş. O yüzden geri bırakmış. Oha! Bak bak baba. Uy. Yola bak. Bu arada çok güzel olmuş ya. Koşarak ineyim mi baba?
Şu an neredesin?
Uy. Oha! Allah!
Kimi çekiyor?
Düşme bak. Dur baba, senin gölgenden. Sen git, ben geliyorum. Dalga gibi. Bak. Dalga. Bak bak. Allah gelmenizi tercih ederim. Uy. Gelin Melekler Tepesi'ne. Baba Melekler Tepesi'ne gelsinler mi bizim kanalın takipçileri? Hacca gelirlerse Melekler Tepesi'ne de gelsinler mi bizim takipçiler? Gelsinler evet. Mükemmel bir yer ama tepeye çıkmak çok zor, dik. Buradan dik gözükmüyor da. Aşağıdan çok dik gözüküyor. Az önce akrep vardı. Çok güzel dalgalı. Bak bak. Oh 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 yamuk yürümeye başladım. Oha çocuk düştü. Denge denge. Uy.
O ayağım. Aman aman. Ayağım. Ah ayağım yandı. Böyle yavaş yavaş dikleşiyor. Ayağım yandı. Yani yani.
Buradan düşürürsen giderim.
<laughs> Evet. O da doğru.
Tamam, o kadar uzun çekme.
Yok daha güzeldir yine. üç dakika olmuş daha.
İnterneti de kapat.
Ah, baba. Dur gözünü seveyim. İnternet. İnterneti sen açmadın mı zaten? <laughs> Atamadım. Yani böyle <laughs> gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Ben olsam öneririm. Güzel bir yer. Neyse böyle. Toz toprak bir yer. Çıkması zor.